Herkese Avrupa Çiftliği'nden selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuna Eren. Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Uzmanlık alanım yemler ve hayvan besleme. Uzun bir süredir sizlerle alanımla ilgili tecrübelerimi bilgiden, bilimden destek alan tarafıyla sizlerle paylaşıyorum. Videolarıma, içeriklerime göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere çok teşekkür ederim. Paylaşımlarımdan faydalanıyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve başka platformlarda paylaşmayı lütfen unutmayın. Siz değerli izleyenlerimin yapmış olduğu yorumlardaki sorulara bu videoda cevap vermeye çalışacağım. Bir arkadaşımız videonun altına şöyle bir yorum yazmış. Ham maddeleri dediğiniz fiyatlardan bulabilmek için kamyon bazlı satın almak lazım. 3-5 ton alım yapacağım dediğinde soya küspesine 20 lira civarı fiyat verirler. Küçük üreticinin bir problemi de bu. Ayrıca arpa mısırı da peşin olmadığı sürece o fiyattan bulmak zor. Çiftçinin de elinde nakiti yok. O yüzden yemcilerden bol faizli vadeli alım yapmak zorunda kalıyoruz. Şimdi ben yem içerikleri paylaşıyorum. Yem ham maddeleriyle yem yapmayı anlatıyorum. Arkadaşımız demiş ki 3-5 ton alımlarda 20 lira civarı. Yani olması gerekenden daha yüksek fiyatla. Şimdi bu konu zaten bu şekilde olur. Siz bir ürünü bir çuval alırsanız 20 liraya alırsınız. 3-4 ton alırsanız indirim yaparlar. Eğer kamyon bazında alırsanız daha çok indirim yaparlar. Yani aldığınız miktar ne kadar fazlaysa ona göre bir iskonto uygularlar. Bu her ham maddede böyledir. Arpada da, soyada da, bütün küspelerde de böyledir. Tabii ki kamyon bazında almak her zaman fiyat olarak daha avantajlı hale gelir. Şimdi buna benim cevabım şu olur. Evet haklı, doğru. 18 liraya 19 liraya almak varken 20 liraya niye alayım diyor 3-5 ton için. Şimdi burada 2-3 çiftlik birleşerek bir kamyon ürünü söyleyip kendi aranızda paylaşabilirsiniz. Veya uygun saklama koşulları oluşturarak bir kamyonu alıp saklayabilirsiniz. Veya daha küçük araçlarla, yani büyük kamyonla değil de daha küçük bir araçla, römorkla, kamyonla, küçük bir kamyonetle yakın lokasyonlarda bu ürünleri bulup ihtiyacınız kadar bunu alabilirsiniz. Bir de çiftçinin elinde nakiti yok. İşte asıl mesele burada. Nakit olmadığı için yemciye muhtaç gibi bir algı çıkmış. Şimdi arkadaşlar şöyle, süt inekçiliği yapıyorsanız erkek hayvanlarınızı gözden çıkarırsınız. Onları satarsınız, onların parasıyla sermaye yem alırsınız, yem ham maddesi alırsınız. Eğer besicilik yapıyorsanız 20 hayvan değil 18 hayvan beslersiniz. O iki hayvanın parasıyla o diğer hayvanlara yem ihtiyacını karşılarsınız. Bir de zaten sermayesiz bir şekilde hayvancılık yapmak ne kadar doğru? Bu konuyu da ayrıca bir düşünmek, tartışmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü besi hayvancılığınızı yaptığınızda besi materyalini alır koyarsınız. Yem yedireceksiniz bir sene, 11 ay, 8 ay. Yani bir sermaye gücünüzün de olması gerekiyor. Borçla, vadeli ödemelerle bu işleri zaten yürütemezsiniz. Yürütseniz de karlılıklarınız çok düşük olur. Yani kamyon bazlı satın almak evet gerekir ama mesela soya çok az rasyonda kullanıldığı için hani soya küspesini belki çuvalla alabilirsiniz ama mesela bir ayçiçek tohumu küspesini daha çok kullanırsınız rasyonda. Onu kamyon bazlı alırsınız. Arpayı daha çok kullanırsınız kamyon bazlı. Mısırı kamyon bazlı alırsınız. Veya mısırı silaj teknolojisiyle yüksek nemli tane mısır yaparak mesela bir kamyon mısırı çok kolay bir şekilde çiftliğinizde depolayabilirsiniz. Bu şekilde çözüm getirebilirsiniz. Diğer bir arkadaşımızın sorusuna gelelim. İşletmeler için güzel bir bilgilendirme olmuş. Bu kadar malzemeyi küçük işletmelerin eşit bir şekilde karıştırması mümkün mü? İşte ben hep eski videolarda paylaşmıştım. 5-6 ham madde, 4-5 ham maddeyi karıştırarak bir yem yapma, besi yemi yapma, buzağı yemi yapma, süt yemi yapma imkanınız var demiştik. Bunu her çiftlik yapabilir demiştik. Arkadaşımız da diyor ki bu kadar malzemeyi küçük işletmelerin eşit bir şekilde karıştırması mümkün mü? Evet, mümkün arkadaşlar. Zaten önceki videolarda da burada ben 7-8 çeşit ham maddeyi dökersiniz. 300-400 kilogram bir 500 kilo bir yem yaparsınız. Bunu aynı kumla harcı karıştırır gibi, bir sağa yığarsınız, bir sola, bir sağa, bir sola 500 kilo yemi yarım saat içerisinde homojen bir şekilde karıştırırsınız. Bu mümkün. Evet. Tabii ki bu hayvan sayınızın az olması durumunda. Yani 3-5 hayvanınız varsa oturursunuz kürekle yarım saat, bir saat uğraşırsınız. O yemi homojen olarak karıştırırsınız. Çuvallarsınız, kaldırırsınız, hayvanlarınızda kullanırsınız. Bitince yine yaparsınız. Öyle bir sistem oluşturursunuz ki miktarı da haftada bir kere yem yaparak 3-5 hayvanınıza bakarsınız. Eğer hayvan sayınız 20, 30, 40'ın üzerindeyse böyle bir kırıcı makine alırsınız. Kırıcı ve karıştırıcı bir makine alırsınız. 1 tonluk. Saatte 1 ton yem yaparsınız. Bu makinelerin daha küçükleri de var, daha büyükleri de var. Zaten yem fabrikaları 10 tonluk makineler kullanıyor. Siz 10 tonluk makinenin Prototip, yani daha küçük 1 tonluk kırmalı ve hem kırma hem karıştırma yapan makineleri tercih edersiniz. Bunlarla karıştırabilirsiniz. Artık tarım teknolojilerinde bu yemi karıştırma meselesi çok zor işler değil. Bir diğer olay yem karma makinesi var. Bunları yem karma makinesinde de uygun sırayla atarak da karıştırabilirsiniz. Ön bir karışım yaparsınız. Daha sonradan ön karışımı çuvallar kaldırırsınız. Yem karma makinesinde bu konsantre olarak karıştırdığınız, ön karışım yaptığınız yemi yem makinesinde kullanırsınız. Yem karma makineleri de kapasitenize göre 2 metreküp var, 3 var, 5 metreküp, 6 metreküp, 12 metreküp, 27 metreküp olan bile yem karma makineleri var. Yani demek istediğim, kapasitenize göre bu yem karma makinelerinin büyüklüğünü de seçersiniz. Yem karıştırma işini de homojen olarak yapmış olursunuz. <clears throat> Evet, bir diğer soruya bakalım. Pancar posası mı, mısır sılajı mı? O paraya başka kaba yem alamaz mıyım? Şimdi bir kere pancar posasıyla mısır sılajını bir video oluşturmuştum. Yani pancar posasıyla mısır sılajı arasındaki fark, yani fiyatın ne kadar fark olması gerekiyor. O videoyu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Posanın içinde su oranı yüksek olduğu için dikkat etmek gerekir. Kuru maddeye göre, besin değerlerine göre hesap etmek gerekir. Her üründe zaten bunu yapmamız gerekli. Şimdi hiçbir zaman ne pancar posasına muhtacız ne de mısır sılajına. Sizlere bir şart koyan insanlar sizlere o ürünleri satmaya çalışan insanlar olabilir. Yani illaki mısır sılajıyla hayvancılık yapın diyen kişi belki bir mısır sılajı tüccarıdır. Yem bitkileri üreticisidir. Pancar posası illa pancar posası. Ya böyle şart şurt yok arkadaşlar. Hayvancılıkta sizlere böyle bir şeyi kimse dayatmasın. Başka kaba yem alamaz mıyım? Tabii ki alabilirsiniz. İlla mısır sılajı şart değildir. Bakarsınız mısır sılajı, geçen sene mısır sılajının fiyatı ekonomik ucuz olduğu için pancar posası pahalı olmuş, pahalı kaçmıştı. Mısır sılajı daha ucuz olmuştu. Mısır sılajını tercih edersiniz. Ne pahalıysa onu tercih etmezsiniz. Ucuz olanı tercih edersiniz. Burada bir ürünün pahalı veya ucuz olduğuna karar vermek. Önemli olan kısım burası. Şu anda yonca çok pahalı.
Çok pahalı. 8 lira, 9 lira yoncayı almak ne kadar mantıklı? Bunu bir düşünelim. Yoncasız hayvancılık yapılamaz mı? Yapılır. Bal gibi de yapılır. Hiç yonca ama buzağı var. Ya buzağı vereyim. Hayır efendim ya. Öyle bir şart yok. Yani yonca bitkisi olmasa hayvancılık yapamayacak mıyız? Bu mu yani? Bu kadar mı? Yonca kaliteli bir kaba yemdir. Evet. Protein değeri yüksek. Enerji seviyesi de yerinde. Güzel bir kaba yem. Ama şimdi 8-9 liralara da yoncaya gidip de alınmaz. Çünkü alternatifi çok. Mesela bu sene kaba yem konusunda saman çok ucuz. Otlar ilk çıktığında ucuzdu. Sonradan fiyatları arttı. Ama saman bu sene ucuz kaldı. Özellikle şimdi mısır sapı <clears throat> zamanı gelecek. Mısır sapını da bu fırsatı kaçırmayabilirsiniz. Mısır sapı tarlalarda bedava bile olabilir. Mısır sapını getirirsiniz çiftliğinize. Mısır sapının tek bir derdi vardır. İyi kurumuş olacak. Yani tarlada küflü bir şekilde olmayacak. Hayvan gezmemiş üstünde olacak. Küfsüz olacak. Temiz bir şekilde mısır sapını çiftliğinize getireceksiniz. Mısır ot parçalama makineleri var. Bunlar öyle çok pahalı makineler değil. Benim çiftliğimde bunlardan bir tane var. Saatte 7-8 tane balya, yani <clears throat> 160-170 kilo bir saatte otu kıyabiliyor mısır sapını. Ya zaten mısır sapını, ya samanı besi hayvancılığında, süt hayvancılığında fazla kullanmıyoruz. Bu kaba yeminizi saman ve mısır sapı gibi ürünleri de kullanabilirsiniz. Yani bir şey pahalıysa ona muhtaç değilsiniz. Hiçbir şey şart değildir. Mesela yonca şu anda çok pahalı. Gidip de 8-9 liralara yonca almak yerine pamuk tohumu küspesi, ayçiçek tohumu küspesi, mısır, arpa, bunların yanına bunları daha çok kullanırsınız oransal olarak. Bunun yanına kalitesiz kaba yem dediğimiz saman, sap, bunları tercih edersiniz. Samanı, sapı da lezzetlendirmek için belki melas kullanılabilir. Hani bir çözüm ona bulursunuz. İlla pancar posası kullanacağım, illa mısır sılajı kullanacağım, yoncasız hayvancılık olmaz gibi bir söylem yok. Buzağlara bile yonca vermeden buzağa bakabilirsiniz. Yani siz başka kaba yem tabii ki alabilirsiniz. <clears throat> Diğer bir arkadaşımızın sorusu. Evet, bu güzel bir soru. Selamlar. Bulunduğumuz bölgede ayçiçeği tohumu küspesi temin etmek zor. Yerine pamuk tohumunu tavsiye eder misiniz? Evet.
Şimdi <clears throat> evet, bazı bölgelerde ayçiçek tohumu küspesi bulamayabilirsiniz. Uzaktan getirmeniz gerekir. Nakliye çok olur. Ama yerine pamuk tohumu küspesi tavsiye eder misiniz? Şimdi şöyle, birebir ayçiçek tohumu küspesinin yerine pamuk tohumu küspesini ben yani onun yerine o olmaz. Ayçiçek tohumu küspesi farklı bir ham madde, pamuk tohumu küspesi farklı bir ham madde. Şimdi burada ikisinin özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Ayçiçek tohumunu hayvancılıkta hem süt hayvancılığında hem besicilikte rahatlıkla kullanabildiğimiz bir yem. Protein ihtiyacı, mesela beside protein ihtiyacının tamamına yakınını ayçiçek tohumu küspesinden karşılayabiliriz. Tek protein kaynağı olarak. Ama sadece pamuk tohumu küspesiyle karşılamayı ben tavsiye etmem. Tek başına pamuk tohumu küspesini kullanmak rasyonda biraz riskli olabilir. Çünkü pamuk tohumu küspesinde gossipol dediğimiz bir bileşik var. Bu bileşik hayvanlara zararlı. Ama tabii bunun ölçüsü var, limiti var. Ve pamuk tohumu küspesinin fazla verildiğinde hayvanlarda, süt hayvancılığında bazı problemler çıkar. Sütün iyi olmaması, kokması süt ürünlerinde sorun yaratır. Tereyağını sertleştirir, beyazlatır. Ve bu gossipol dediğimiz bileşik de çok tehlikeli bir bileşik. Bunu öyle kafamıza göre kullanamayız. O yüzden ben pamuk tohumu küspesini öyle rahatlıkla sizlere rasyonlarınızda kullanın diye rasyonlara giremem. Yani videolarda paylaşamam. Bunları tabii ki de kullanılır. Tabii ki de bunları da kullanıyoruz. Ama bu biraz daha dikkat olur. Yani ayçiçek tohumu küspesi daha güvenli bir yem diyebilirim. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mesela besi hayvancılığında 1 kiloya kadar rahatlıkla verirsiniz. Süt hayvancılığında 1-1,5 kilogram kullanırsınız. Yine de fosfor içeriği yüksektir. Bir de ayçiçek tohumu küspesinin de pamuk tohumu küspesinin de çeşitleri var. İşte az proteinli, az yağlı, çok yağlı, çok proteinli. Bunlara dikkat etmek lazım. Pamuk tohumu küspesini kullanıyorsak eğer daha az yağlı olan, yani yağ oranı düşük olan pamuk tohumu küspelerini kullanırsak gossipol içeriği daha düşük olacağından daha güvenli bir kullanım bize sağlayabilir. İçerisindeki yağ miktarının az olmasına, protein içeriğinin yüksek olmasına dikkat edebiliriz pamuk tohumu küspesinde. Ayçiçek tohumu küspesinde bir tehlikeli bir bileşik yok. Bunu hayvanlarda kullanabiliriz ama bunun da bir limiti, dozu var. Fazla hayvanlarda kullanıldığında yağlarda, iç yağlarda yumuşaklık yapar. Yani onu da Pamuk tohumu küspesi kadar olmasa da rasyonlarda dikkatli, bilinçli kullanmak lazım. Öyle kafamıza göre ayçiçek tohumu küspesi, pamuk tohumu küspesi, onun yerine o, bunun yerine bu kullanmak doğru değil. Bu tarz uygulamalar hayvanlarımıza, rasyonumuza, emeklerimize zarar verir. Rasyon konusunda mutlaka destek almanızı size tavsiye ederim. Değişik, ucuz, ekonomik rasyonlar yapma hedefiniz varsa ve işletmenizde bir destek almanızı, profesyonel bir destek almanızı sizlere tavsiye ederim. Bir diğer konu, bu yemleri hayvanlara verirken 100 gram bizim şeyimiz olsun, başlama hedefimiz olsun. Yani bir hayvana eğer ayçiçek tohumu küspesini alıştıracaksak 100 gramla başlayacağız. Pamuk tohumu küspesini eğer alıştıracaksak 100 gramla başlayacağız. 100 gram vereceğiz, vereceğiz. 3-4 gün sonra 200 gram. 3-4 gün sonra 300 gram. Bu şekilde 15-21 gün arasında o yemi tamamıyla o hayvana alıştırmış ve vereceğiz. Yani benim bu soruya onun yerine onu kullanayım mı ya evet veya hayır diyebilme bir şansım yok. Kesinlikle teknik bilgi içerir. Dikkatli bir şekilde kullanmak gerekir. İkisini birlikte de kullanabilirsiniz. Evet, diğer bir soru. Evet. Şey demiş, rasyon değerleriyle ilgili bir soru sormuş. Bu değerleri nasıl ayarlıyorsunuz? Bir de ay ay değişiyor mu bu rasyonlar? Evet, bu da güzel bir soru. Arkadaşlar, rasyonlar ay ay değil, rasyonlar sürekli değişir. Rasyonlar yaşar. Hayvanlarınız nasıl yaşıyorsa rasyon da yaşayan bir şeydir. Rasyoncuyla hayvanlarınızın arasında olan bir şeydir. İhtiyaca göre, duruma göre rasyonda küçük değişiklikler yapılır. Rasyon sürekli güncellenir, kontrol edilir. Bir şeyi değiştirirsiniz, bir süre sonra biraz daha değiştirirsiniz. Ne demiştik? Hani 100 gramla başla 150, 200, 250. Yani rasyon öyle hazırladım, işte bir kağıt, al bunu uygula diye bir şey değildir. Sürekli takip gerekir. Bunu da en iyi o rasyonu hazırlayan kişiyle hayvanların arasında olan ilişkidir. Gözlem, dışkı kontrolü, yemlerin kalitesi, kaba yemlerin, tahılların, küspelerin, bunların kalitesi. Mesela rasyon şöyle bir şeydir. Rasyonu hazırlarsınız, verirsiniz. Hayvanlar uygular. Güzel.
İçinize bir şey sinmez, bir şeyi daha değiştirirsiniz. Takip edersiniz, gözlemlersiniz, bir şey daha değiştirirsiniz. Hah dersiniz, şimdi oldu. O şekilde bir süre gider ama bir süre sonra tekrar değiştirirsiniz. Çünkü besi hayvancılığında kilo alıyor hayvanlar her gün. Değil mi? 1-1,5 kilo üstlerine kilo alarak devam ediyorlar. O yüzden hayvanların canlı ağırlıkları değiştiği için ve sürünüz devamlı değişiyor. Bir yandan hayvanlar kesime gidiyor ve yeni hayvanlar geliyor. Rasyon devamlı değişiyor. Rasyon içeriği tamamen değişmese de küçük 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 değişiyor ve miktarı değişiyor. Yani o yüzden bu ay ay değişiyor mu sorusuna hafta hafta, ay ay her zaman bu rasyonlar değişebilir. Rasyon öyle yaptım, oldu, bitti diye bir şey değildir. Yem ham maddelerinin farklılıklarına göre bile rasyonu tekrar tekrar gözden geçirip uygulamanız lazım. Bir teorik olarak rasyon hazırlamak vardır, bir de onu hayvanlara uygulamak vardır. Hazırladığınız rasyon teoride tamam doğrudur ama acaba uygulamada doğru mu? Hep bunlar bir süreçtir. Bunların iyi analiz edilmesi gerekir. Uzun yıllardır hayvancılık yapanlar artık bunları tecrübeleriyle, tabii edindikleri bilgilerle bunları çok güzel koordine ederler, bunları yönetirler. Profesyonel olarak da rasyon hazırlayanlar da aynı bu şekilde yapar. Ama ezbere rasyonculuk yapanlar, açıkçası hiçbir şey bilmeyenler, alın size bir rasyon, al bunu uygula. Al sana rasyon, bunu uygula. Mısır, mısır asla verme, şunu asla verme, bunu ver, şunu ver, onu al, şu git, şu konsantre yemi kullan. Şu konsantreyi kullan, şunu şöyle yap, böyle abuk sabuk bir şey yapar. Ben 2 kilo aldırıyorum der. Der Allah der. <clears throat> İşi bilmeyenler sizlerin üstünden, sizlerin sırtın, sizlerden haksız yere para kazanmak isteyenler, sizlere bir yem satmak, 1 kilo yem satmak uğruna her şeyi size söylerler. Bilim dışı, hayvancılık dışı, besleme dışı her şeyi söylerler ve bunu da çok iyi bildiklerini, bu işin duayeni olduklarını söyleyerek yaparlar. Birazcık uyanık olun. Bu tarz kişilere asla fırsat vermeyin. Size ham madde satmaya çalışan, yem satmaya çalışan, buzağı yemi, düve yemi, o yemi, konsantre yem gibi şeyleri böyle satmak için yalan yanlış bilgilerle sizleri yönlendirmeye çalışanlara asla fırsat vermeyin. Doğru insanlarla çalışın.
En güzeli de kendiniz bu işi öğrenmeye çalışın. Bir süre sonra tecrübenizle, bilginizle bu işi kotarabilmeyi, o hayvanları doğru besleyebilmeyi öğrenmeye kendinize hedef koyun. Hayvancılık artık 2-3 sene yapayım bırakayım diye bir sektör değil veya bu sene yapayım sene. Artık hayvancılık sürdürülebilir yapmak gerekiyor ve büyük yatırımlar gerekiyor. Bu yatırımları yaptığınızda uzun yıllar boyunca hayvancılık sektöründe kalmalı, kendinizi geliştirmeli, hatta tecrübenizi ve bilginizi bir sonraki kuşaklara doğru bir şekilde aktarabilerek uzun yıllar boyunca hayvancılık yapılabilecek bir sistem kurmalısınız. Bu da ancak hayvanlarınızı doğru, verimli besleyerek bunu yaparsınız. <clears throat> Bir diğer soruya geçelim. Melas. Melas kullanabilir miyiz? Fiyatları uygun mu? Evet, aslında sorunun içinde cevabı var. Fiyatları uygunsa kullanabilirsiniz. Fiyatı uygun değilse melas kullanmak çok anlamsızdır. Melası besleme değeri için de kullanabilirsiniz. Bir de melas lezzetli bir yem. Pancar melası lezzetli bir yem ve hayvanlar bunu severek tüketirler. Yemin tüketimini arttırır. Yani kuru madde tüketimini arttırır. Örnek vereceğim. Hayvan 10 kilo yiyeceğini 11 kilo yer. 12 kilo yer. Daha çok yer. Karnı hep dolu olur. Yemden kesilmez. Zaten biz hayvanın yem yemesini istiyoruz. Hem süt hayvancılığında hem besicilikte. Yem yesin ki bize verim versin. Bizim hazırlamış olduğumuz rasyonu tüketsin istiyoruz. Yani melasın lezzetliliğini böyle kullanabilirsiniz. Ama besleme değeri olarak kullanacağım derseniz atıyorum yarım kilo, 400 gram, 500 gram bir rasyon hayvan başı melas girecekseniz dikkat edin, bunu da yine alıştırarak vermeniz gerekir. 50 gram, 100 gram, 150 gram, 200 gram diye alıştırarak bunları vermeniz gerekir. Bir anda ben yarım kilo, yarım litre şak diye rasyona asla melas girmiyoruz. Bu hayvanınıza fayda değil zarar verir. O verdiği zararı da anlamanız ve tespit etmeniz mümkün değil. Ancak onu 1-2 ay sonra tartım yaptığınızda ortaya çıkar. Dikkatli kullanın. Bu yemleri alıştırarak kullanın. Şöyle, benim melas kullanabilmem için eğer besleme değeri olarak mesela bir arpa 7 liraysa ben 3,5-4 liraya bir melas almalıyım. Mısırla karşılaştıralım. Mısır 8 liraya eğer siz çiftliğinize getirip hayvana yedirebiliyorsanız demek ki melası ben 4-4,5 liraya alsam mantıklı olur. O zaman bir yarım litre falan girersiniz melası. Melas iyidir yani, ama melasın büyük problemi şudur. Nasıl alacaksınız melası? Yani bir tanker ile almanız gerekir. Bir tanker söylediniz, bir tankerle geldi. Çiftliğinize bunu dolduracağınız bidonlarınız, hazırlıklarınız olması lazım. Melası aldınız, bir sene onu kullanmanız gerekiyor.
Melas öyle çok bozulan bir şey de değildir. Hani güneş görmeyen bir yerde deponuzda onu saklarsınız, üstünü örtersiniz. Sorun olmaz. Benim çiftliğimde 1 tonluk böyle su tankları var. Onların içine tankerle söylüyoruz. Onların içine dolduruyoruz. Ama tabii fiyatı uygun olduğunda bunu söylüyoruz. Yani fiyatı pahalı olduğunda kullanmaya gerek yok. Fiyatı pahalı olduğunda hiçbir şeyi kullanmaya gerek yok. Çünkü biz burada ticari bir faaliyet yapıyoruz. Yani bu işten para kazanmamız gerekiyor. Fiyatı pahalı olan, mantıksız olan hiçbir şeyi kullanmak zorunda değiliz. Yemler de buna dahil. Konsantre yemler de buna dahil. Konsantre yem çok güzel bir konsantre yem olabilir. Fiyatı ne kardeşim? 20 lira. Yok ya. Sen bana 1 kilo konsantre yem adı altında içinde ne olduğunu bilmediğim abuk sabuk şeyleri doldurduğun şeyi 1 kilosunu bana konsantre yemi adı altında 20 liraya satacaksın. Yok ya, yemezler. Yemezler. Birazcık uyanık olacaksınız. Pahalı olan hiçbir şey almayacaksınız. 1-1,5 kilo konsantre yem yese zaten kafadan 30 TL sizin rasyonunuzun maliyeti var. 30 lira ne demek ya? 30 liranın yerine 5 kilo arpa yedirirsiniz. 6 liraya almış olsaydınız arpayı zamanında 30 liraya 5 kilo arpa. Yani sen 1,5 kilo konsantre yem kullanacaksın ama 5 kilo arpa parası. Ya bunda bir mantıksızlık var. Bunu görmüyor musunuz arkadaşlar? Lütfen dikkat edin. Yani sizlere olması gerekenden bir şeyi pahalı satanlara dikkat edin. Aynı şey yonca. Yonca da 8-9 lira. Yani bunu almak zorunda mısınız? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yoncası? Yoncasız hayvancılık yapılmaz mı? Yemlerin kraliçesidir. Kaba yem şu, tamam çok kıymetli. O zaman ne yapalım? 100 liraya, 100 lira olsa alacak mısın yoncayı? Sözümü burada bitireyim. Başka bir videoda bunu sık sık yapmayı düşünüyorum. Sormuş olduğunuz soruları sizlere bu şekilde cevaplayacağım. Sizin de sorularınız varsa hayvancılıkla, yemler, hayvan besleme konusuyla ilgili videoların altına bu sorularınızı yazabilirsiniz. Ben bunları ara ara sizlerle soru cevap şeklinde paylaşacağım. Eğer videolarımdan faydalanıyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve başka platformlarda paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Hepinizi selamlıyorum. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Sağlıkla kalın.